Bilmiyorlar kardeşlerim. Ehlinden öğrenmedikleri için bu ilimleri İmam Muhammed İbni Abdülvehhab rahimahullah'ın, Şeyhülislam İbni Teymiye'nin, diğer selefin büyüklerinin, imamlarının sözlerini ehlinden öğrenmedikleri için, sahifelerden okuyup öğrendikleri için, kitaplardan okuyup öğrendikleri için, ehlinin önünde diz kırıp oturmadan, kibirlerini ezmeden, onların ağızlarından öğrenmedikleri için anlamıyorlar. Yanlış anlıyorlar. Yanlış anladıklarında farkına varmıyorlar. Sonra cedel edip duruyor. Bizde kardeşlerim ilim kitaplardan alınan bir şey değil. Kitaplardan alan kimsenin hatası savabından doğrusundan fazla olur. Alimlerin ağzından alın. Bu işin bir ehli var. Onlar da silsile yoluyla her birisi bir öncekinin ağzından alarak bugüne kadar ulaştı. Bu sözleri okuyorlar, harici oluyorlar. Sonra da bazıları kabahati alimlerin bu sözlerinde buluyor. Kabahati Muhammed İbni Abdülvehhab'ın sözlerinde, Dürerü Seniye'de buluyor. Kabahati İbni Teymiye'de buluyor. Yahu İbni Teymiye'de niye kabahat buluyorsun? Muhammed İbni Abdülvehhab'da niye kabahat buluyorsun? Yanlış anlayan adam Allah'ın kitabını da yanlış tevil edip harici tekfirci olmuyor mu? Şöyle mi diyeceğiz? Bu haricileri, tekfircileri hep şu Maide 44 tekfirci yap. Hayır. Maide 44'ün bir suçu yok. Suç kimde? Suç onlarda. Onlar bu ayetlerin, bu hadislerin, alimlerin bu sözlerinin fıkıhlarını, manalarını sahifelerden alıp öğrendiler. Sahifelerden öğrendiler. Diyorlardı ki min a'zamil beliyye teşeyyuhu ba'dis suhufiyye. Belanın, musibetin en büyüklerinden bir tanesi de ilmi kitaplardan alanların, onlara suhufi deniliyor. İlmi kitaplardan alanların hocalık yapması, onların şeyh olmaları. Böyle. Diyorlardı ki kardeşlerim, ilim bir vakit ehli arasında ağızdan ağza dolaşan bir şeydi. Ehli arasındaydı. Kifayetsiz olanlar, ona ehil olmayanlar burnunu ilmi meselelere sokamıyor. Sonra ah vah ettiler. Dediler ki ilim ne zaman kitaplara girdi, ehli olmayanlar da ilme girmiş oldular. İşte bugün gördüğümüz şu karışıklığın ortamdaki, piyasadaki, sahadaki şu karmaşanın, fesadın büyük sebeplerinden bir tanesi de budur kardeşim.